Haftanın en kritik mücadelesiyle başlayalım. Eyüpspor kendi sahasında Samsunspor'a 4-1 mağlup oldu. Dilerseniz bu mücadelenin kahramanlarından birine uzanalım. Hüseyin Eroğlu hocamız telefon hattında.
Dinleyelim, evet.
Hüseyin hocam merhabalar.
<clears throat> Merhabalar Metin Pekgüven, merhabalar Yücel Hocam. İyi yayınlar.
Sağ olun hocam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun hocam. Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Hocam çok zorlu bir Eyüp deplasmanı, zirveyi oldukça yakından ilgilendiren bir mücadele. 4-1'lik skorla galip ayrıldınız. Eyüpspor ligin en güçlü takımlarından biri olarak göze çarpıyordu ki kendi sahasında hiç mağlubiyeti yoktu. 10 mücadelede 9 galibiyet, 1 beraberliği vardı ve ilk mağlubiyetini tattırdınız ve zirvede artık ortak olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu mücadele hakkında bizlere neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki ikinci yarının ikinci haftası. Daha geride birçok maç var ama ligin birinci ve ikincisinin arasındaki oynanacak maç, Eyüp ve Samsunspor arasındaki maç çok önemliydi. Tabii ki sonuç anlamında 3 puanlık bir maçtı. Ama prestij anlamında, özgüven anlamında ve deplasmanda kazanım anlamında bize çok fazla artı sağlayacak bir maçtı. Aramızdaki puan farkı 3'e düştü. Maç hazırlığımız aslında kazanma adınaydı. Rakibin gücünü biliyorduk. Biz de oyun gücümüzü sürekli geliştiren, arttıran, son haftalarda da belki skora yansıtamadığımız maçlar oldu ama deplasmanda Eyüpspor karşısında çünkü çok güçlü kadroya sahip bir takım. Ve dediğiniz gibi iç sahada 9 galibiyet bir beraberliği var. Her an skoru değiştirecek oyuncuları var. Ama biz de takım olarak çok güçlüyüz. Sistemimiz, oyun planımız, oyuncularımızdaki gelişim ve saha içeri performansımız, organizasyonumuz bizi zaten bu skoru yakalamamıza sebep oldu. Önemli bir artı ama geride birçok maç var. 3 puan kazandık. Diğer maçlarda da oynayacağız. Onlar da 3 puanlık maçlar. Bu bize özgüven kazandıran bir maçtı. Hemen konsantrasyonumuzun ligin devamına çevirmemiz gerektiğini farkındayız ve bilincindeyiz.
Hocam özgüven kazandıran maçlar dediniz. Evet, Eyüpspor'a karşı aldığınız galibiyet çok çok önemliydi. Ama şöyle de bir son dönemdeki performansınıza da bakacak olursak son 3 maç galibiyetle tamamlandı ve 11 maçlık bir yenilmemezlik serisi de oluşturdunuz. Bu da takıma inanılmaz bir özgüven katıyor önümüzdeki mücadeleler için. Takımdaki durum nasıl hocam şu an atmosfer olarak, futbolcuların kendine karşı özgüven olarak?
Şimdi tabii ki her hafta ikinci yarının başlaması, deplasmanda berabere kalmıştık. Yani Keçiören ve Bodrumspor'la. Deplasmanda da kazanmamız gerekiyordu. İç sahada güçlü oyunumuz bize galibiyet getiriyordu. Deplasmanda da bir güçlü oyunumuzun, takımın sisteminin, Saha içi planının iyi işlemesi, oyuncularımızın maçın son ana kadar taktik disiplin içerisinde olması ve sahada çok güçlü bir takım haline gelmemizi sağlıyor. Ve gücümüz tabii ki sadece baştan başlayan değil, sonradan giren oyuncularımızın da katkıları ki biz yaklaşık geldiğimizden beri birçok sakat oyuncumuzla değerlendiremedik. İşte ikinci yarıya girdiğimizde hala bizimle birlikte olmayan oyuncularımız var ama ilk geldiğimiz günden beri hep sistemin bizi başarıya götüreceğini, takım oyununun şampiyonluğa götüreceğini, oyuncuların önemli olduğunu ama o takım oyununun, oyun organizasyonunun çok daha önemli olduğunu hep oyuncularımla zaten bu süreci birlikte yaşayarak geliştik. Her oyuncudan en yüksek verimi almak. Oyuncularımıza da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Saha içerisinde her görevi yerine getirmeye çalışıyorlar. Bizim için de deplasmandaki galibiyet, son 3 maçta kazanılan 9 puan. Ama önemli olan tabii ki bu istikrarın kazanma alışkanlığının devam etmesi. Evet, kaybetmiyoruz, bu çok güzel bir şey ama şampiyonluğa gitmek istiyorsak içeride dışarıda her maçı kazanma adına oynamamız gerekiyor. Ve Samsunspor'un gücünü sahada yansıtırsak binlerce, yüz binlerce taraftarımızın da desteğiyle de içeride dışarıda güçlü bir takım haline geliyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Transferler yaptınız ama sakat oyuncuların takıma dönmesiyle adeta yeni transferler de geliyor gibi. İşte bunlardan biri Fofana takıma geri döndü. Artık o da 90 dakikalık mücadeleleri çıkabiliyor. Tomane sezon başında şans verilmiyordu. Sizinle görüştüğümüz zaman antrenmandaki performanslarından memnun olduğunuzu söylüyordunuz. Onun da lisansı çıktı. O da takıma katıldı. O da yeni transfer olarak değerlendirilebilir.
Evet.
Bu sakattan dönen isimlerin performansını sormak istiyorum. Bir de son olarak da şunu da sormak istiyorum hocam size. İstanbul'da bir karşılamayla karşılandınız Samsun'da. Yani uyuyan bir şehri tekrar uyandırdınız diyebiliriz. O andaki duygularınızı da merak ediyorum hocam.
Şimdi biraz önce söylediğiniz gibi Fofana'yla Tomane biz ilk yarı hiç faydalanamadığımız önemli iki oyuncumuz. Düşünün ki o iki önemli oyuncunun Mücahit yine sakatlandı ilk maçımızda. Yusuf Abdoğlu sakatlanmıştı sahadaki bir mücadelede. Onlardan ilk yarı fayda sağlayamadık ama ikinci yarı her zaman söylemiştim bizim için bu oyuncuların da transfer olacağını. Şu an Ali Ülgen gibi, işte Yusuf Emre gibi, yine Mücahit gibi, Haris gibi, Şener gibi, Berk gibi oyuncularımız hala sakat. 1-2-3 haftası daha var takıma dönmeleri ama şu an görev verdiğimiz her arkadaşımız saha içerisinde Oyun planı içerisinde görevlerini en iyi şekilde yapıyorlar. Tabii ki bunun ön hazırlığı, antrenmandaki hazırlığımız, teorik ve pratik uygulamalarımızla sürekli olması bize her oyuncunun ne yapması gerektiği konusunda çok sahada güçlü olmaması sağlıyor. Şimdi tabii maçtan sonra hayatımda ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Çok mutlu oldum. Gerçekten bir şehir uyanıyor. Döndüğümüzde havaalanında birçok bizi seven taraftarın maç esnasında meydanlarda maçı seyretmeleri, maçtan sonra şehrin gerçekten çok mutlu olması, bizi maçta İstanbul deplasmanında desteklemeye gelen birçok taraftar, televizyon başındaki Samsunspor taraftarları gerçekten bence bu sene şampiyonlukta çok önemli rol oynayacaklar. Bunu da hissettim. Havaalanında karşılama anı asla hayatım boyunca unutmayacağım. Onların takımlarını ne çok sevdiklerini ve futbolcularımıza, takımımıza ne çok güvendiklerini ve bu maçtan sonra da bir devin uyandığını net bir şekilde söyleyebilirim. İnşallah sezon sonunda hedeflediğimiz Süper Lig'e çıkacağız. Bunu da taraftarlarımızla birlikte yapacağız. Bunu oyuncularımız da saha içi performansında zaten taraftarlarımız için de bir performans ortaya koyuyorlar. İnşallah bu hafta stadımızda en yüksek sayıda seyirci ortalamasıyla oynayacağız. Ve bundan sonra da bu gücü sahada taraftarlarımızla birlikte bütün maçlara yansıtacağız.
Merhabalar Hüseyin Hoca. <clears throat>
Merhabalar hocam, merhabalar.
Biraz önce tebrik etmiştim. Ben sorudan çok birkaç cümle söylemek istiyorum. Şimdi senin yapında bildiğim için çok fazla kendini anlatmazsın. Ben biraz söyleyeyim. Uzun yıllar yetiştirici bir camiadan çıkıp hedefleri olan yarışmacı bir kulübe gelmek hiç kolay değil.
Teşekkür.
Bence de hem senin açından, zamanlama açısından olsun, hedef camia açısından olsun çok doğru bir yerdesin diye düşünüyorum. Çok zor ve doğru bir yerdesin ama ilk baştaki zorlukları özellikle bu haftadan sonra tamamen aştığınızı düşünüyorum. Ama biraz önce senin de söylediğin gibi toplumlarla, o camialarla bu sevinçleri yaşamak çok güzel. Sonunu getireceğiniz inancı içerisindeyim. Yolun açık. İnşallah sezon sonu itibariyle hedefinize ulaşırsınız Samsunspor camiasıyla beraber. Tabii ki sen ondan sonra tamamen önü açık bir Hüseyin Eroğlu'nda ben kendi açımdan görmüş olacağım diye düşünüyorum. Size, sana, ekibine başarılarınızın devamını diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Hocamı da çok yakından tanıyorum zaten. O da beni yakından biliyor. Bu güzel sözleri için ona çok teşekkür ederim. Gerçekten biz de ekibimizi de tanıyor. Çok güçlü bir ekibe sahibim. Benim için biraz önce söylediği Samsunspor Belki çalışabileceğim şu an için en güçlü, bana uygun, ekibimize uygun, başkanıyla, taraftarıyla, tesisiyle, akademisiyle, ekonomisiyle gerçekten şu an Süper Lig'de olması gereken bir kulüp. Bence Süper Lig'in de Samsunspor'a ihtiyacı var. Bu vurguyu da yapmak istiyorum. İnşallah biz de görevimizi en iyi şekilde yapıp, layıkıyla yapıp sezon sonunda Süper Lig'e kavuşuruz.
Hüseyin Hocam çok teşekkür ederim bağlantı teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Başarılar diliyorum ben de.